Türkiye`nin ilk düğme sergisi Saint-Michel Lisesi'nde açıldı. İzleyenlerin beğenisine sunulan düğmeler hem Osmanlı hem de Fransız kültürünü yansıtıyor.
Tarihe tanıklık etmiş düğmeler izleyenlerin beğenisine sunuldu.
Düğme deyip geçmeyin. Her birinin bir hikayesi var. Bomonti'deki Saint-Michel Lisesi'nde tarihe tanıklık etmiş 50 bin düğmenin arasındayız. Yanımızda sergi koordinatörü, proje koordinatörü Göknur Gündoğan var ve koleksiyoner Özdemir Kurtoğlu Bey yanımızda. Öncelikle serginin hikayesini sizden bir öğrenmek istiyoruz. Bu düğme biriktirme koleksiyon nasıl başladı efendim?
Valla 20 yıllık bir geçmişi var. Yüklü miktarda elime düğme geçmişti. O eski düğmeler bende ilgi uyandırdı. Devam ettim toplamaya ve biriktirdikçe sayılar çoğaldı ve ilgim daha da çoğaldı. Hakikaten bunların saklanması gerektiğini düşündüm. Yani bir yerde bunların ileriki kuşaklara aktarılması gerektiğini düşündüm. Sonuçta iyi bir şey yaptığımı zannediyorum.
Sergide en çok Osmanlı motifleri ilgi çekti.
Hem Osmanlı hem Fransız kültürünü yansıtması açısından buradaki düğmelerle ilk önce başlayabiliriz. Burada bir mülkiyelilere ait Osmanlı düğmesi, yani mülkiyeliler okula ait bir düğme var. Onun dışında hemen şurada gördüğünüz büyütülmüş halini de görebiliriz. Bir Osmanlı askeri düğmesini görüyoruz.
Türkiye'de ilk defa düzenlenen bu 50 bin parçalık düğme sergisi 17 Haziran'a kadar Saint Michel'de izleyicileriyle buluşacak.
Ve böyle.